Cumhuriyet Meydanı'nı gezdikten sonra ikinci rotamız Kiçikapı Meydanı. Hemen sol tarafta eski Kayseri evlerini görüyoruz. Bugün bu binalar resmi kurum olarak halen kullanılmakta. Sağ tarafa doğru döndüğümüzde hemen Kiçikapı Meydanı'nın göbeğinde eski Asur ticaret kolonileri zamanından kalma bir tablet örneğini görüyoruz ve hemen arkasında da Tarihi Selahaddin Hamamı yer almakta. Tarihi Selahaddin Hamamı'nın hemen sağ tarafında gördüğümüz bina ise Kayseri Lisesi binası. Bugün Milli Mücadele Müzesi olarak kullanılıyor bu bina. Hemen yolun karşısında ise Surp Astvatsatsin Kilisesi'ni görüyoruz. Bu kilise bugün aktif olarak kilise olarak kullanılmamakta fakat kütüphane olarak bugün ziyarete açık bir şekilde hizmet etmektedir. Hemen arkamızı döndüğümüzde ise karşımızda yoğun burç surlarının başladığı bölümü görüyoruz ve Kiçikapı Meydanı bu şekilde de bitiyor.